Geri, geri, geri. Sabah sis yağmur. Bulut bakış hatran. bir şarkı yoktu. Dağı dağı bir dağı dağı yoktu. Dağı dağı Sen okudun. Bir ayna yoktu bende. Sen baktın. Bereketli toprakların öküzünde bir köktün. Senin bakışınla da eserdim yağmurlar dağı yağmadan. Dağı Gözlerinde dağı bir şimşek çaktı. ...bakışların üstünde. Yanakların yağmurdan ıslak, gözlerim güneşli. Kurtlar doğuruyor, kuzuları kollayayım. Sen <laughs> gözlerinle <laughs> beni okşasan, çoban değneğin tesirli bir silah olacak. Sen gözlerinle beni okşa. Çoban değneğin tesirli bir silah olacak. Savaş bitince senin için taze incirler toplayacağım. seninle kalacağım, seninle okuyacağım. Bu seni güneşte hayranlığında öpeceğim. Eğer bulutlar